Medine'de bir pazar, nur inci mercan saçar. Medine'de bir pazar, nur inci mercan saçar. Nur üstüne nur yağar. La ilahe illallah, La ilahe illallah, Muhammed Resulullah. Nur üstüne nur yağar. La ilahe illallah, La ilahe illallah, Muhammed Resulullah. Medine'nin yolları eritir günahları. Medine'nin yolları eritir günahları. Müminlerin ahları. La ilahe illallah, La ilahe illallah, Muhammed Resulullah. Müminlerin ahları. La ilahe illallah, La ilahe illallah, Muhammed Resulullah. Ravzası yeşil kubbe, nur yar habbe habbe. Ravzası yeşil kubbe, nur yar habbe habbe. İlahi yangın tevbe. La ilahe illallah, La ilahe illallah, Muhammed Resulullah. İlahi yangın tevbe. La ilahe illallah, La ilahe illallah, Muhammed Resulullah. Beytullah'ta bir ışık, yanar sarma sarışık. Beytullah'ta bir ışık, yanar sarma sarışık. Orada bir garip aşık.
La ilahe illallah. La ilahe illallah, Muhammed Resulullah. Orada bir garip aşık, La ilahe illallah. La ilahe illallah, Muhammed Resulullah. Orada bir garip aşık, La ilahe illallah. La ilahe illallah, Muhammed Resulullah.